Ya bir şaka gibi ya, oturacak bir yer bulamadık. Baksana koskoca şehirde kardeşim, gerçekten çok yoruldum. Acaba ne yapsak ya? Artık taşınmayı düşünüyorum.
Ya abi niye öyle diyorsun? Aslında güzel şehir.
Ya bir güzel şehir de gerçekten çok yormaya başladı. Baksana hiçbir yerde bir kabul edilmedik. Bir yere gittik, orada kabul edilmedik. Anlamadım gitti ama ne yapalım? Bence artık gitmeye başlayalım. Ben Eskişehir'i çok özledim ya.
Ya abi ben de özledim de buraya bir şans verse miydik?
Abi şans verdik, bak kaç gün oldu, bir haftaya yakın buradayız ve hiçbir şekilde bir yer bulamadık. Hala satıcının orada falan yemek yemeye çalışıyoruz. Orada yatmaya çalışıyoruz. Evimiz hala yok kardeşim.
Evet abi doğru söylüyorsun aslında, ben çok üşüyorum geceleri.
E işte kardeşim, ne bileyim, bir iş mi bulsak, bir şey mi yapsak? Yine de ben bir iş falan bakayım, belki kafama yatan bir şey buluruz. Gel bakalım bir dolaşalım şurada ya. Zaten sabahtan beri dolaşmadığımız yer kalmadı. Yoruldum gerçekten ama mecbur bir idare edelim. Bakalım şuraya bir gidelim. İş var mı kardeşim beraber? Belki düzgün bir yer buluruz. Ne dersin?
Ya abi çok zannetmiyorum ya, ev bulamadıktan sonra iş bulsak ne olacak?
Ya kardeşim belki çalışırız diyorum ama gerçi sen de haklısın, biraz daha ümitsizleştirdim seni de ama yapacak bir şey yok. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin abi.
Sağ ol evladım ama siz böyle yaşayamazsınız. Her zaman gelip burada yatıyorsunuz falan, tamam güzel yardım edelim ama gerçekten buna hayat denmez.
Ya ne yapalım abi, gerçekten durumlar öyle. Neyse biz bir gidelim şuradan, bir iş bulmaya çalışacağım. Bakalım belki giderim, olmazsa geri dönerim diğer şehre ya.
Olsun evladım, hadi görüşürüz.
Sağ ol abi, sağ ol. Neyse gel kardeşim, biz şuradan bir gidelim yavaş yavaş. Gerçekten çok yoruldum, koşamıyorum artık ya. Şuraya baksanıza. Zaten şurada da iş bulamamıştık. Bak buradan geçmiştik, buraya bir bakıma almışlar. Hala da bakımda muhtemelen. Baksana şurası kapkaranlık. İçerisine bakalım şöyle bir. Evet sanırım şurada bir şeyler var. Bak market falan var. Acaba burayı mı denesek? Hani oradan biraz daha farklı ya. Gel bakayım kardeşim, sen bir koşmaya çalışıyorum ben de bu güçlü abi ya. Yaptığım şeye bak. Ne yapıyorsunuz abi?
İyiyim evladım, siz ne yapıyorsunuz? Biz de burada maden falan çıkarıyoruz.
Ha ben sizi daha önce görmemiştim ya.
Evet evladım, işlerle beraber çalıştırıyoruz. Bu da maden çıkarıyoruz.
Ha sanayi bölgesi gibi diyorsun. Şimdi kardeşim sana soruyorum. Sence çalışalım mı burada?
Da yok abi ya, ne çalışacağız burada, baksana o kadar fazla yoruluruz.
Gerçi sen de doğru söylüyorsun. Yani abi neyse biz şimdilik reddedelim, başka bir şeye bakalım ya. Ya bilmiyorum abi, burada da çalışılır mı şimdi? Yani o kadar yorucu bir yerde hem de. Bence ne yapalım biliyor musun? Artık taşınalım ya.
Emin misin abi, gerçekten taşınmalı mıyız?
Yani abi baktığımda şu şehirde falan bize yer yok. Düzgün bir yer bulamadık. Marketlerde falan iş yok. Her yer bakıma alınmış bizim olduğumuz bölgede. Zaten şuradan şuraya gitmek için çile çekiyoruz abi. Yani arabamız yok, bir şeyimiz yok. Ne yapalım başka sence? Bir fikrin varsa söyle bana şimdi.
Ya abi gerçekten fikrim yok. Şurası çalıştırsaydı, bomboş olmasaydı belki burada çalışırdık. Hem de evimize yakın olurdu ya, bir yer bulurduk yani.
Yok kardeşim, ben artık zannetmiyorum. Mecbur gideceğiz gibi gözüküyor buradan ya. Yani ben zaten buraya alışamadım. Baksanıza şurada bir tane sokak var, orada bir tane sokak var. Şurada dümdüz yol var. Zaten buraları gezerken canım çıktı.
E peki abi nasıl gideceğiz? Sen buna karar verdin de hani çanta manta bir şey yok, sandıkları mı taşımakla uğraşacağız?
Ya kardeşim ben ona çözüm buldum, sen merak etme.
Ne çözüm abi, söylesene, ne saçmalıyorsun sen?
Ya kardeşim artık oyunumuzda çantalar var. Güncellendi bu mod, o yüzden çantalar ekliyor bize, biliyor musun?
Peki abi o zaman dur, düzgün bir yer bulalım bari. Akşama doğru gideriz ama ilk başta onları bana bir göster. Eşyamızı falan filan bir depolamaya başlayalım biz.
Peki o zaman nerede takılabiliriz abi? Biz şimdi bir yer bulalım bakalım. Ya da dur dur, Direktmen burada takılırız, bir şey olmaz kardeşim. Şimdi sen sadece beni izle, tamam mı?
Ya abi sen bana yalan söylüyorsun. Öyle bir şey olur mu yani? Çanta manta nereden çıkarıyorsun?
Ya abi var diyorum, sen bir dinle beni, dur. Şimdi göstereceğim elime alıp, şu an göremezsin zaten. Şimdi bir tane alayım elime, hatta direkt ben göstereyim. Bak bu basit bir çanta, varsayılan bir çanta.
O abi gerçekten çantaymış. Sen yalan söylemiyormuşsun.
Ya kardeşim ne yalan söyleyeceğim ya, güncellendi bir de diyorum, daha fazla özellik geldi diyorum. Niye dinlemek istemiyorsun? İlk başta bu çantayı almışsam bununla başlayayım. Çünkü bu bizim için tam gerekli bir çanta. Çünkü işimiz yok, paramız yok. Parayı yemeğe verdikten sonra bak konuşamıyorum artık açlıktan ya. Simetrik diyorum, depolama alanı var kardeşim, görüyor musun? 45 tane farklı slot eklendi bununla beraber. Yani normal bir sandıktan gerçekten artık farkı var bu çantaların. Mesela şimdi bana şunu söyle kardeşim, sen hangi tasarımı daha çok seversin mesela?
Hani böyle biraz daha balkabağı tasarımlı bilmem ne falan öyle şeyler var mı gerçekten?
Ya bak tam üstüne bastın kardeşim. Bu kadar da denk gelemezdi. Bak burada hemen sana göstereyim balkabağı çantasını.
O abi mükemmelmiş gerçekten. Peki ben bunu sırtıma takabiliyor muyum? Önemli olan çünkü bu.
Haklısın aslında, önemli olan çünkü bu, ama ilk başta bunun için ne yapıyorsun biliyor musun? Bir elinde çanta tutuluysa ve burada hani bu kırmızı işaret çıkıyor ya, bu olduğu sürece bunu hareket ettiremezsin ya da bir çantayı envanterine falan taşıyamazsın. O yüzden boş bir envanter slotu seçiyorsun, sonra envanterini açıyorsun kardeşim. Buradan çantayı envanterinin şu kısmına koyman lazım. Yukarı kısmına, görüyor musun? İşte burada durması gerekiyor çantayı eğer takılı olmasını istiyorsan. Mesela ben bunu buraya koydum kardeşim. Bu çıkarılmış anlamına geliyor. Diğer çantayı buraya koydum, bu arkama geçmiş oldu.
Ya abi ben de denemek istiyorum. Ben de denemek istiyorum.
Ya kardeşim bizim amacımız zaten bunlara bakıp şöyle hemen akşama doğru gitmek buradan. Sen sonra bakarsın eski şehrimizde ya. Dur bir sakinleş ama arkamda sana şöyle göstereyim yine.
Peki abi ben bunu böyle taşırken içerisini açmak istediğimde ne yapacağım?
Ya aynı şey kardeşim, buradan geleceğim, bu çantayı nereden çıkarabileceğini söyledim sana. Buradan bunu alıyorsun. Çantayı açmak için zaten buraya koyuyorsun ya kardeşim. Şimdi ben mesela bunu seçtim. Aç butonuna bastım. Buradan eşyalarımı koydum. Zaten güncellemesiyle beraber sana daha fazla slot sunduğunu söylemiştim. Önce mesela diyelim biz buna yemek koyduk, tamam mı? Ya da bal kabağı falan filan. Tüm kategorilere uygun çantalar var. Tasarım istemiyorum, bir şey istemiyorum dersen bunlardan da düz renk seçebiliyorsun. Mesela geldim, ilk önce ben sırtıma takmayacağım. Yani kullanmaya devam edeceğim bir çantayı buraya alıyorum. 9 slotta görünüme göre istediğini kullanırsın. Bir de şu var şimdi. Mesela senin arkadaşın var mı kardeşim?
Evet abi bir sürü arkadaşım var.
Ya kardeşim sadece benimle arkadaş olduğunu düşünüyordum. Sen ne ara beni sattın böyle ya?
Yok abi ne alakası var onunla Allah aşkına, sen de saçmalıyorsun yani. Seninle bayağı konuşuyoruz, onlarla arada bir konuşuyorum.
Teşekkür ederim kardeşim, o da olsun madem. Neyse, hepiniz farklı farklı çanta seçebiliyorsunuz. Çünkü 40'tan fazla çanta var.
Ne abi o kadar fazla çantam var.
Ya abi niye şaşırıyorsun? Bu gayet normal bu mod için. Çünkü çok fazla seçenek var. Bak burada göstereyim. Rengarenk balkabağı çantası dedim. Yani nasıl inanmıyorsun hala bunların olduğuna?
Ya abi o zaman göstersene, göstermeden nereden anlayacağım?
Doğru söylüyorsun değil mi? Ben burada görüyorum aslında ama sen elime almadan göremiyorsun. Doğru. Bununla ilgili bir çanta daha göstermemde sıkıntı yok. Mesela gördün mü? Bu daha iyi bir tasarım. Böyle daha değişik rengarenk tasarımlı ama hepsinde de tasarım baktığımızda değişse bile depolama kısmında çok bir şey değişmediğini söylemek zorundayım. Sadece yapım kısmında biraz daha farklı. Bir arkadaşın diyor ki bak ben daha zenginim. Gittim işte elmas çantasını aldım. Birisi diyor ki ben deri çantayla falan idare ettim. Yani seçenek olarak sunuyor. Öyle söyleyeyim sana. Hepsinin mesela geldim pasta çantasını seçtim. Pasta çantası ne anlama geliyor senin için? Söyle bakayım.
Ya Abi yemek falan koyarız.
Evet, tam üstüne bastım. Ben de her zaman bu örneği veriyordum senden önce. Mesela geldim ben bunu aç butonuna bastım. Buraya gittim, tüm yemeklerimi koydum. Şimdi bu kırmızı ok işareti gelmemesi lazım. O yüzden boş bir envanter slotu seçiyoruz, tamam. Sonra geldik mesela biz bu çantayı takacağız. İşimiz bitti. Bunu kullandık. Sonra geldik buraya koyduk. Bunu buradan çıkarıyoruz. Çünkü son koyduğun çantaya göre sırtında gözükmeye başlayacağı için biz ilk başta bunu buradan çıkarıyoruz. Sadece pasta çantasını çünkü. Buradan bir elmas çantası alırım kardeşim, fark etmez yani. Bunun içine gider elmaslarımı, madenlerimi koyarım. Zaten yine her bir depolama alanının aynı olduğunu söylemiştim. Bir şey değişmiyor. Sadece görünüm için burada maliyeti biraz daha fazlalaştırıyorsun. İşte benim sandığım var. Bunlarla da yaparım ya da giderim huni sistemi kurarım. İşte eşyalarımı oradan buraya hunileştirerek sıkıcı yöntemi veya işte envanteri doldurmakla uğraşmaktansa kardeşim bir yerden bir yere taşımak için niye bu çantaları kullanmayasın ki?
Ya abi gerçekten mükemmel bir şekilde anlattın. Yani ben böyle düşünüyordum aslında.
Ama hani şimdi şöyle bir örnek de vereyim. Bence bununla bağlantılı olacak. Çünkü gelip mesela burada ekipman menüsünde bunları bulabiliyorum ya. Buradan gidip deri bir çanta almak var ya da ne bileyim şu pasta çantasını almak var yani. Hepsini depolandırmak veya kategorizleştirmek istersem bu pasta çantasını falan filan tercih etmeyi istersin. Bir de hepsini sırtına takabiliyorsun zaten. Yere falan tabii ki koyamıyoruz. Hani bu biraz daha bizim için dezavantaj gibi gözükebilir. Belki de avantaj gibi senin için olabilir. Çünkü yere koyulan bir çanta tabii ki içerisinden eşya alınıp direktmen çalınabiliyor aslında baktığın zaman. Diyeceğim son bir şey tabii ki var aslında. Çünkü neden bunu yapım için kullanabileceğimiz bir sisteme sahip olduğunu, bağlantılı olduğunu söylemek zorundayım. Gitmeden önce hemen şunu göstereyim. Zaten sonra kurulumu göstereceğim. Sonra şehirden falan terk ederiz artık. Neyle yapıldığını tek bir tıkla görebiliyorum. Hangi tasarımsa. Mesela diyelim elmas tasarımı gösterdim. Elmas koyuluyor normalde.
Sonra hemen gidelim artık bu şehirden.
Dur kardeşim, şimdi ben hemen kurulumu göstereyim. Sen eşyalarını toplamaya başlarsın ama şimdi geldim ilk önce kaynak ve davranış paketlerine. Buradan yine etkinleştirme faslı falan filan biliyorsun bunları. En üste koyuyorum. Eğer birden fazla modda kullanacaksan özellikle basit modlarla dediğim gibi parantez içinde her türlü şart, tamam mı?
Tamam abi tamam, gösterdiğin için sağ ol. Şimdi hemen gel. Ya abi çok üzüldüm ya.
İyi o zaman tamam, ben de şurada durayım, videoyu kapatalım. Beraber sonra konuşmaya devam ederiz yolda, olur mu?